Arkadaşlar hayırlı günler, hoş geldiniz kanalıma. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık, sıhhat versin. Hayırlı, huzurlu günleriniz olsun. Hiç kimseye dert verip derman aratmasın arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız da bizler böyle sabahla sabah belli ot yolarım arkadaşlar. Biberlerin arasından, domateslerin arasından şöyle biraz su suladım. Şuna bak, her taraflarım yeşerdi, güverdi, battı. Yaş bir yandan çığ düşüyor. Şöyle de bir süs biberimiz var biraz. Onları toplayayım, turşu kuruyum. Sizlere de bir video başladayım dedim. Birkaç gündür atamadım. Ee, elmas hastaladı. İşte o gün bir video başlattım, onu da atamadım. O da duruyor, yarım kaldı. Hastaladı. Bu at aciline götürdü. İşte dirildi, iyileşti. Dün de annesiyle gitti. Biraz orada kalacak birkaç günde. <clears throat> Ben de şöyle biberleri toplayayım da dedim, bir turşu kuruyum. İyi, kışın yedik arkadaşlar. Bu sene az, her zaman çok oluyordu. Toplaya toplaya usanıyordum. Bu sene bir karık diktim şöyle. Onda da patlıcan var birkaçında. Bunda toplaması mesele. Şöyle. Acı turşu güzel olur, severik. Ben yiyemem de, severim ama yiyemem. Dokanır bana. Şöyle. Da bu depeye dönen yedi viren midirler neymiş oymuş. Sizler ne iş görüyorsunuz arkadaşlar? Sizin oralarda havalar nasıl? Buralar çok sıcak. Akşamından biraz serinliyor. Onda onda neyi serinliyor diye. Gece neyi de çok sıcak yine de. Bugün de ne bileyim biraz sanki yil var gibi. Birkaç gündür dışa çıkamıyorum sıcaktan. Allah'ım çalışanlara yardım etsin. Hayırlı kazançlar versin şu sıcakta. Zor arkadaşlar. Biz evlerin köşesinde duramıyoruz. Onlar ne uğruyor yazık. Bu hatta şurada bacısı gelin vefat eden görümcemin oğlu geldi izine. Onun duvarını çekiyor birkaç gündür. Oraya da bir gidip çekim ne yapmadım. Gidip geldim de çekim yapamadık.
Şöyle usul usul bunları toplayalım. Daha de yatıyor, kahvaltımız neydi hazırlamadı. Buradan bir çağırayım gayrı. Geze geze ayaklarım ağrıdı sabahtan belli. Saat on oldu bu arada arkadaşlar. Sizler ne iş görürsünüz arkadaşlar? Kurdunuz mu turşularınızı neyi? Daha ben de bir ilk bunu kuracağım. Salatalık ne iş kuramadım dedim ya geçenki videomda da. Sonra salatalığımız anca yemeğe yetiyor. Yemine kurmuş gelmişmiş. Hatice'ye neyi de bir toplayıp veremedik. Geçen biraz biberle patates soktum verdim. Ama işte dediğim gibi bir salatalık. Şöyle arkadaşlar bir kavanoz anca olur. İki üç de yukarıda var, onları da toplayayım. Turşuyu da kuruyum. Ben topladım işte zaten dedim ya az değil bu sene. Bu sene de az diktik. Şimdi de azıcık çıkıyor. Önceki sene de kuva kuva topluyordum, yıldıydım. Onu da şöyle bir küçük şeyimize koyayım. Daha beş kiloluk bir patlak var eski turşumdan. İnşallah bir şey olmamıştır. Onu yerik. Bunu yerik. Biraz daha kurarım azıcık azıcık. Yeter. Yarın domates turşusu kurarıq. Biber turşusu kurarıq. Salata turşusu. Hepsinden doldururuz yine. Şöyle arkadaşlar. Ayıtlayayım şöyle kuplarını da. Doldurmaz da. İçine de iki üç firek getireyim şuradan. Kofirek Fuat sever. Atayım. Bir şey olmaz kofireye. Kışın gözü karanlık arkadaşlar. Ne olsa yenir. Vallahi dün sorduk da acı biberin kilosuna elli milyon dediler. Allah yardımcısı olsun alanların neyi. Ha biz yine az az tarlamızdan kaldırıp kuruyor. Allah yardım etsin herkese.
Yukarı çıkmadan bunu da kuruyum dedim. Yukarı çıkarsam oturduğum yerde ayıtlardım da. Bir de oraya çıkarmayayım şu azıcık şeyi. Burada kuruyum dedim. O da ayakta kaldık. Şurada iki sarımsak soyarım. Sirkesini döker. Tuzlu suyu da ıslı var zaten. Ondan dökerim. Aman düşme. Dediğim gibi doldurmaz da bir firek yolayım geleyim bari. İki üç de onlarla ne doldurayım şöyle. İki salatalık atsam erir mi ne bileyim. Şuradan kendiliğinden bitti bunlar da. İki üç tane büyümüş. Kendiliğinden bitti tohum. Ekmeğe de gerek yok. Aslında eki yok eki yok. Geri şeyde kalıyor. Miden oluyor diyor. Ne bileyim bunlara hiçbir şey olmuyor. Kendi bitti. Üç dört tane dollemiş daha yeni. Birini uvata verdim iyiydi. Yiyeceğiz de olmuş. Şöyle. Bir görümce geldi. Ondan oturduk. Şimdi ya kurardım. Ben bir ayıtlayayım arkadaşlar. Doldurunca görüşelim. Böyle arkadaşlar beş altı firek yoldum geldim ben. Şöyle bunları da içine atayım. Herhalde bu, bu sefer de almayacak. Çok yorulmuşsun. Ya da dökeyim aralarına firekleri de koyup öyle öyle koyayım en iyisi. Nereden da yıkıyorum. Dikkat ediyorum. Yine çiçek kalıyor. Şöyle bundan atayım. Firek atayım. Şöyle. Heh, böyle aldırayım. Fireye canlı olmuşsun, telef olmasın. Bak böyle aldı. Öyle almadıydı.
Tamam şöyle. Şuradan da bir sarımsak soyalım. Bak soğan baş. Bunlar hemen soyulur. Ey.
Halam ne zaman gelir?
Ne bileyim vallahi oku geldi değil mi? Ya hazırladın mı? Tamam o hinci gelir. Daha işte kahvaltı hazırlıyor arkadaşlar. Öğlen oldu. Şöyle de yıkayayım. Bıçak mı kesmiyor, sarımsak mı? Ben de çözemedim. Suya koymadık. Batmasın dedim su. Görüyorsunuz üstüme arkadaşlar, yemyeşil oldu her tarafım. Ot yolmaktan. Şöyle de bunu da doğrayıvereyim. Bu soğan baş baharın diktin mi soğan böyle oluyor. Soğan gibi arkadaşlar. Bak bütün oluyor. Hemen doğrayıyor. Kolay oluyor. iki üç de nohut atayım bunun içine. Getireyim. Tamam oldu. Bir de sirkesini dökeyim. Şöyle de nohut atayım.
Bu da tuzlu suyumuz. Şöyle tamam oldu. Tamam arkadaşlar bak. Şöyle kurduk. İnşallah iyi olur yerik. Hayırlısıyla. Bugünkü videomuza da son verelim arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Değil. Bu arada saat on oldu neredeyse. Ben de şöyle patates kızartayım dedim. Bizim değil mi ya, gelin hasta hastanede yatıyordu. Sözde dün çıkacaklardı, o da çıkmamışlar. Bizim kardeş de köydeymiş. Kahvaltıyı ne zaman yapıyorsunuz dedi. Ben de hazırlayayım dedim. Gayrı şöyle patatesini kızartayım da. Onlar da geleceğimiş. Oğluyla ikisi. Yesinler. Çocuklar yesin. iki üç gündür çocuklar geldi kızartmadık. Bu önde bir kızartayım dedim arkadaşlar. Onda ocağı yaktım ben. Birini attım, kızarıyor şöyle. Ben de şöyle soyayım dedim. Böyle düz soydun mu hep kabağa gidiyor. Böyle soyayım diye şöyle soyuyorum. Eskiden böyle patatesi taşta sürterdik. Yeni sökülen taze patatesi bir temiz taş koyduk, yıkardık, onun üstünde sürterdik. Şöyle ufalayıverdin çıkardı. Daha ince bıçağla ittim. Şöyle. Sadece ince kabuğu çıkıyor. Düz soydun mu hep gidiyor. Zaten ufak. Sizler ne yaptınız ya? Sizler ne iş görüyorsunuz arkadaşlar? Bizde durumlar böyle. İki gündür Elmas geleli hastaneye gider. Dün evvel gün akşamdan geldiği günde Mete'yi götürdük. Babasıyla götürdüler. Ya salgın var böyle bir hastalık ya da bilmiyorum, bunlar şey oldu gelince birden serine.
Sizler yaptınız mı arkadaşlar kahvaltılarınızı? Gelin de burada yapalım. Şöyle soyuyorum ben. Ocağım da yanıyor her zamanki gibi. Kızar diyorum arkadaşlar. Gelin arkadaşlar. Dumanı üstünde yiyelim. Biber kızar diyorum. Bahçemizden topladım. Şöyle arkadaşlarım. Bacılarım. Kızarsın bu da. Patatesimizi de kızarttım. Şöyle. Şunu da biber öyle yanında yer, yerik diye köz salatalığını. Şurada da ufak, iyice ufakları kaldı. Onu da sobam ocağımıza koyayım kaynasın. Yiyeceğiniz, yediğiniz, içtiğiniz patates ne yapalım başka? Çoluk çocuk var, tuzlarlar, yerler. Böyle. Şöyle de şunları patatesleri koydum arkadaşlar. Kaynaya dursun bu da. Çoluk çocuk tuzlar. Pırasayla dürünürük. Bir şeyler olur. Telef olmasın. Şöyle de şimdi yukarı gidiyorum ben. Onlar da birazdan geleceğimiş. Ben bir ekmek alayım geleyim. Görüşelim arkadaşlar.